Baba, nerelerdeydin sen? Telefonun da kapalıymış. Ümmü abla ölmüş meraktan.
Kızım, Şadiyem, bana doğru söyle kızım. Ablanın başı üstüne kızım. Artık düşünmekten çıldıracağım. Niye kıydın kızım kendine? Ha? Niye bu kötü yollara girdin kızım sen? Hı? İbo'ya söyledik elimizi. Erdoğan da biliyordu kızım. Niye bize gelmedi kızım? Ha? Niye yaptın? <laughs> Kızım. Hı?
Ne bekliyordun? Ne bekliyordun? Ya sen benim başıma gelen onca şeyden sonra ne bekliyordun? Sen bana neden diye sorma cesaretini nereden buluyorsun baba? Ya o iyi ki de yaptım ya. İçimde vardı benim içimde. Senin hiç suçun yok baba dememi mi bekliyorsun? Avucunu yalarsın, avucunu. Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun, sen var ya. Ya sen benim hayatımı mahvettin.
Kızım. Şadiye.
Baba.
Affedin benim kızım. Sizi çok seviyorum.
Baba sakın!
Bir ambulans çağırsın hemen.
Babam.
Baba ne olur. Ne olur bırak onu.
Baba sakın! Sen benim söylediklerime neden bakıyorsun baba? Ben sinirden söyledim onları. Baba bak bırak o silahı, bırak o silahı.
Baba bizi düşün.
Ben sizi hak etmiyorum.
Bizi düşün, Ümmü ablayı düşün, çocukları düşün. Allah aşkına, Allah aşkına bizi düşün.
Ben onları hak etmiyorum.
Ne olursun.
Ben bu yükü daha fazla taşıyamam.
Sakın! Sakın!
Allah! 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 Affet seni. Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.